Şükran duygusunun mucizelerini yaşamaya hazır mısınız? Ben Ferda Ursavaş. Minnettarlık enerjinizi artıracak, bolluk ve huzuru hayatınıza çekecek olumlamalarla frekansınızı yükseltmeye davet ediyorum. Hayatımdaki her şey için şükrediyorum. Şükrettikçe daha fazla iyilik hayatıma geliyor. Bu anın bana sunduklarını sevgiyle kabul ediyorum. Yaşadığım her deneyim beni büyütüyor. Şükretmek hayatımı dönüştürüyor. Günlük hayatımda bolluk ve bereket içindeyim. Sevgiyle çevriliyim ve bunun için şükrediyorum. Bana verilen her fırsat için minnettarım. Yaşamın akışına güveniyorum. Sevdiklerime sahip olduğum için şanslıyım. Hayatımdaki tüm güzellikleri fark ediyorum.
Huzur içinde olduğum için şükrediyorum. Evrenin bana sunduğu güzellikleri görüyorum. Bugün bir önceki günden daha iyi hissediyorum. Her nefesim için şükrediyorum. Sevgiyi, bolluğu ve huzuru hak ediyorum. Geçmişimi sevgiyle kabul ediyorum. Bugün hayatın mucizelerini görebildiğim için minnettarım. Kalbimde şükran duygusuyla yaşıyorum. Evrenin bana sunduklarına açığım. Şükür enerjisi hayatımı aydınlatıyor. Sahip olduklarım için minnettarım. Sevdiklerimin varlığına minnettarım. Şükran duygusu içimde çiçek açıyor. Yaşadığım tüm deneyimler bana rehberlik ediyor.
Sevgi ve şükranla hayatıma yön veriyorum.